Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir termodinamik bir sorusuyla karşınızdayım. Kağıdımız biraz uçmakta şu anda. Evet, tuttuk kağıdımızı. Başlayabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çözeceğim soruda hem kapalı sistemin tutucu soruları oluyor. Bu tutucu sorularından bahsetmek istedim. Bir yandan da her zaman birinci yasayı kullanmadığımızı, yani Q ve işi bulurken vesaire her zaman birinci yasayı kullanmadığımız için bazen lisede gördüğümüz MC delta T'leri de kullandığımızı göstermek için bir taşla iki kuş vurmak istedim ve bu soruyu seçtim arkadaşlar. Soruyu anlattıkça zaten anlayacaksınız demek istediğim şeyleri. Başlayalım. Birinci durum. Birinci durumda ne verilmiş arkadaşlar? Pistonlu kap. Bir piston silindir düzeneğinde 100 kilopascal basınç, 25 santigrat derece sıcaklıkta 2 kilogram su bulunmaktadır. Tamam. Burada verilmiş arkadaşlar gördüğünüz üzere. Neyse soruyu okuyalım da bir göstereceğim ben size zaten hepsini. Yapılan işlem suya 0.4 metreküp hacmi 0.4 metreküp olana kadar ısı veriliyormuş. 0.4 metreküp olduğunda hacmi tutucular pistonu sabitliyor. Sabitlese de ısı verilmeye devam ediliyor. Ve suyun sıcaklığı 300 derece olarak son sıcaklığı 300 derece olarak belirleniyor. Ne sorulmuş arkadaşlar bu soruda? Suyun son haldeki basıncı, B suyun toplam ısı miktarı, yani suya dahil olan ısı miktarı, C pistonun yaptığı iş, D de T-v diyagramını istemiş arkadaşlar. Soruya başlayalım. Şimdi A şıkkında suyun son haldeki basıncı demiş. Ben bu üç diyagrama, yani diğer sorularda kullanacağımız bilgileri bulduğum kısma A demişim ama siz A dediğime bakmayın arkadaşlar. Aslında ben burada bilgileri bulmuşum. A'da sadece çünkü son haldeki basıncı istemiş. Onu da bunların tamamının içerisinde bir yerde bulduk. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Birinci durumda ne vardı? T1 25 santigrat derece, P1 100 kilopaskaldı. Şimdi arkadaşlar burada tamamının sıvı olduğunu biliyoruz. Bakın 2 kilogram su bulunmaktadır diyor. Tamamının sıvı olduğunu bildiğimiz için arkadaşlar direktman A4 ya da A5 tablosuna gidip bize ihtiyaç duyduğumuz, bize lazım olan özgür hacim değerini bulabiliriz. Arkadaşlar gittik baktık A5 tablosuna 100 kilopaskal'a. Orada VF değerini 0.00003 metreküp bölü kilogram olarak bulduk ve özgür hacim 1 olarak yazdık şuraya gördüğünüz üzere.
Sonra hacmimizin, bu durumdaki hacmimizin ne kadar olduğunu bulmak istedik. Bilgi olarak gerekli olabilecek ve gerekli olan her şeyi bulmaya çalıştım. Hem sizin sadece bu soru için gerekli olanlar değil de başka sorularda da ihtiyaç duyacağınız şeyleri nasıl bulacağınızı görmeniz için bulabileceğim her şeyi bulmaya çalıştım soru üzerinde. Bir yandan da konu anlatımı gibi olsun istiyorum çözdüğüm sorular. Soru üzerinden iyice anlamanızı sağlamak istiyorum. Devam edelim arkadaşlar. V1'i nasıl buluruz? Şu anda bulunduğu durumdaki hacmi nasıl buluruz? En belli yani hacmin bulunma formülünün M çarpı özgür hacim olduğunu biliyorsunuz. Zaten bunu daha önce de diğer videolarımda da bahsetmiştim. M çarpı özgür hacim 1 yapacağız. Özgür hacimimizi bulmuştuk, okumuştuk tablodan. Onu 2 kilogram olan kütleyle çarptığımızda V1'i birinci durumdaki hacmimizi 0.00206 metreküp olarak buluyoruz. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda durum olarak incelemelisiniz. Yani tutucu sorularında bakın burada mesela ilk durumda tutuculara uzak 100 kilopascal 25 santigrat derece sakin bir şekilde duruyor. Ama ısı verilmeye başladığında arkadaşlar tutuculara kadar geldiğinde ki kısmı, tutuculara kadar gelen kısmı bir olarak değerlendirebilirsiniz. Neden? Çünkü seyreden şey aynı. Yani ısı verilmesi durumu mevcut ve bu ısı verilmesi durumunun sonunda tutuculara varacak. Yani ilk durumdan ikinci duruma tutuculara varana kadar ve orada artık sabit hacimde durana kadarki kısım bir bölüm olacak ve bunu bir durum olarak inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunu yani şu ilk durumdan ikinci duruma tutuculara gelene kadar ki olan kısmı ikinci durum olarak inceleyeceğiz. Ondan sonraki arkadaşlar durum biraz daha farklılaşıyor gördüğünüz üzere. Artık sadece ısı verip hacim genişletmiyoruz. Yani sabit basınçta devam etmiyoruz. Bazı şeyler değişiyor. Ne değişiyor? Artık hacim sabit ve basınç artmaya başlıyor. Bunu gördüğümüz için arkadaşlar bunu artık tutuculara gelip tam tutuculara geldiği andan sonraki ısı verilmeye devam edip de basıncın artması ve hacminin artmayışını ayrı inceleyeceğiz. Bunu üçüncü durum olarak bakacağız arkadaşlar. Bunu böyle mantıken ayırmanız lazım yani. Benzer etkilerin olduğu bölümleri durum olarak almanız gerekiyor. Tam ikinci duruma geçelim arkadaşlar. İkinci durumda da tutuculara kadar geldi ve burada normal olarak durdu. Hacmi sabitledi tutucular. Ve burada P2 biliyoruz 100 kilopascal. Basınç değişmedi. Neden değişmedi? Çünkü pistonlu kap normal olarak yükselecek ve tutuculara gelene kadar sürekli 100 kilopascal'da kalacak. Isının etkisi ise hacim olacak. Hacim büyüdükçe basınç sabit kalacak. Hacmi 0,4 olarak zaten vermişti bize. Ve burada T2 99.61 santigrat derece olarak bulmuşuz. Ama bunu nasıl buluyoruz arkadaşlar? Burası çok önemli. Buraya dikkat edin. Bunu bilmeyen birisi algılamakta zorlanabilir. Birisinin anlatması gerekir. Ne kadar cevabı görse bile yetersiz olabilir. Arkadaşlar burayı nereden anlıyoruz biliyor musunuz? Burayı Arkadaşlar ne olduğunu anlamak üzere A4 ya da A5 tablosuna gideceğiz ve buradan özgül hacim değerlerini okuyacağız. Yani önce şunu söyleyeyim. V2 hacminin 0,4 olduğunu bildiğimiz için M'in de 2 kilogram olduğunu biliyoruz. Bunun üzerinden özgül hacim 2'yi bulabiliyoruz. Şimdi hem özgül hacim 1'i biliyoruz hem özgül hacim 2'yi biliyoruz. Eğer biz örneğin A5 tablosuna 100 kilopascal üzerinden, yani A5 tablosu Pascal yani basınç tablosu olduğu için basınç tablosuna gider ve özgül hacim değerleri üzerinden fikir yürütmeye çalışırsak biz bunun hangi sıcaklıkta ne durumda olduğunu çözebiliriz. Gidiyoruz arkadaşlar A5'e ve A5'e gittiğimizde 100 kilopascal satırına baktığımızda arkadaşlar özgül hacim F'in, yani fluid kısımda, fluid olduğu noktada özgül hacmin 0.0001003 metreküp bölü kilogram olduğunu biliyoruz. Ve arkadaşlar orada VG yani tamamının gaz olduğunda, tamam eğer gaz olsaydı özgür hacmi kaç olurduyu merak ediyoruz yani. Acaba bu hala doymuş sıvı, sıkıştırılmış sıvı versiyonunda mı yoksa doymuş sıvıya mı geçti? Doymuş sıvı olmadığı belli zaten. Ya da gaz yani buhar tamamı buharlaştı mı sorusunu kendimize soruyoruz ve gidip özgür hacim gaz değerine baktığımızda 1.6941 metreküp bölü kilogram olduğunu biliyoruz, buluyoruz. Bakıp buluyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz üzere bizim özgür hacim değerimiz 0.2 metreküp bölü kilogram. Bu ne demek oluyor? Ya V gaz tamamının buharlaşma durumunda ki özgül hacminden daha ufak olduğuna göre diyoruz ki arkadaşlar bu bir sıvı buhar karışımı. Yani bunu neye göre de fazla mı olacak az mı olacak diye gibi aklınıza karışabilir. Bunu da açıklayayım. Özgür hacim ne demek? Kilogram başına düşen, birim kilogram başına düşen hacim demek, metreküp demek. Yani metreküp bölü kilogramdan anlayacağımız şey kilogram başına düşen metreküp demek. Ve kilogram başına düşen metreküp sıvılarda tabii ki de daha az olacaktır. Kilogram başına düşen, birim kilogram başına düşen hacim sıvılarda daha az olacaktır. Az. Gazlarda yani buharlarda daha çok olacaktır. Gördüğünüz üzere 1.6941 gibi bir değer. Bu da çok. Bu da arada olduğuna göre arkadaşlar buradan çok rahat bir şekilde ne gaz kadar çok hacim kaplamış, tamamı buhar olacak kadar çok hacim kaplamış, ne de tamamı sıvı olacak kadar az hacim kaplamış yorumunu yaparak 0,2'nin sıvı buhar karışımı olduğunu anlıyoruz. Şimdi buradaki x'i nasıl buluruz arkadaşlar? Sıvı buhar karışımı olduğu için size burada ihtiyacımız olsa da olmasa da x'i bulmak istedim. X değerini yani X'in kuruluk derecesi olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Kuruluk derecesi nasıl bulunuyor? Formül zaten bu. Bunu açıklarım da şu anda vakit kaybetmek istemiyorum. Bildiğiniz üzere formülü hiç bilmeden, yani mantığını anlamadan da kullanabilirsiniz gayet. Değerleri bulduğum değerler arkadaşlar V2 0,2 olarak bulmuştum yazdığım yerine ve eksi VF yani özgür hacim fluid o değeri 0.00003 olarak bulmuştum. Onu da yazdım arkadaşlar. Altta da özgür hacim yani sıvı buhar karışımı ve FG onu da 1.69 30 3097 olarak bulmuştum. Sonuç olarak X arkadaşlar 0.118 olarak buluyoruz. Şimdi arkadaşlar bu X'i neden bulduk? Bu X'i eğer ihtiyacımız olursa, ihtiyacımız olduğu zamanlarda atıyorum entalpi bulmamız gerekir. Entalpi bulmamız gerektiğinde bu X'i kullanacağımız için arkadaşlar özgür hacim üzerinden X'i bulmayı gösterdim size. Burada da X'i bulduktan sonra eğer entalpisine ihtiyacınız varsa aynı sıradan, yani 100 kilopascal A5, A5'teki 100 kilopascal satırından gayet HF değerini, yani entalpi fluid değerini 417.5 51 artı 0.0 0.118, bu zaten X değeri daha yeni bulmuştuk, çarpı 2257.5 HPG değerini de bulup arkadaşlar formül her zamanki standart formülümüz üzerinden 683.895 kilojül bölü kilogram olarak bulabilirsiniz. Bunu da böyle bulmuş olalım. Belleğinizde bulunsun. Hatırlayalım. Bilmeyenler öğrensin. Bilenler tekrar etmiş olsun. Üçüncü duruma geçtik arkadaşlar. Artık tutucuda duruyor ama yükselmeyi bırakmış. Ya yükselmeyi bıraktığı andan, tutucuya vardığı andan itibaren artık üçüncü durumu değerlendirmeye başlıyoruz. Çünkü artık hacim artmayacak. Bir değişiklik var yani ilerleyen sistemde ciddi değişiklikler var. Artık hacim artmayacak ve basınç artacak. Isı artırımıyla beraber, ısının devam edilmesiyle beraber, verilmeye devam edilmesiyle beraber hacim artmayacak ve basınç artmaya başlayacak bu noktadan itibaren. Arkadaşlar burada yine hacmin 0.2 olduğunu, 0.2 metreküp bölü kilogram olduğunu biliyoruz. Özgür hacmin. Değişmeyecek. Neden değişmeyecek? Çünkü hacim de değişmiyor, kütle de değişmiyor. Hacim de hala 0.4. Kütle de hala 2 kilogram. O yüzden 0.2 metreküp bölü kilogram olacak. Bunu biliyoruz. Elimizde bir de T3 300 santigrat derece değeri var. Artık bunlar üzerinden A4'e gidebiliriz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi kızgın buhar olduğunu çok net anlasak bile mantığımız neydi? A4 ya da A5 tablosuna, A4 ya da A5 tablosuna eğer elimizde sıcaklık varsa A4'e gidiyoruz. Eğer elimizde basınç varsa A5'e gidiyoruz. Bunlardan birine gidiyoruz ve arkadaşlar bunu sanki doymuş sıvı, sıkıştırılmış sıvı, yani 5 megapascal altında sıkıştırılmış sıvı ya da sıvı buhar karışımıymış gibi değerlendirip okuyoruz ve eğer değerlerimiz uymuyorsa, fazla çıkıyorsa bizim değerlerimiz, yorumumuzu yapıyoruz ve ona göre kızgın buhara gidiyoruz.
Şimdi arkadaşlar A4'ten baktık, 300 santigrat derecede özgül hacim fluid değerimiz 0.00044. Yanlış yazmışım arkadaşlar. 1404 olması lazım. Çok fark etmez. Metreküp bölü kilogram olarak bakmışız. Özgür hacim gaz değeri ise 0.02 2165, ya işte 21.659 metreküp olarak bulmuşuz. Metreküp bölü kilogram olarak bulmuşuz. Ve arkadaşlar kendi özgür hacmimizle buradaki özgür hacim fluid ve özgür hacim gaz değerlerini karşılaştırıyoruz. Kendi yani özgür hacim 3 V3 durumundaki değerimiz nerede kalıyor arkadaşlar? Bunların arasında mı kalıyor, yoksa fluid'un gerisinde mi kalıyor, yoksa gazın gerisinde mi kalıyor? Buna dikkat ediyoruz ve 0.2'nin ve gaz yani özgür hacim gaz değerinden büyük olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Burada 0.2 özgür hacim gaz değeri, özgür hacim 3 değerimiz. Özgür hacim gaz değeri ise 0.02. Yani elimizdeki özgür hacmin özgür hacim gaz değerinden büyük oluşundan bunun bir kızgın buhar olduğunu anlıyoruz ve hemen buraya not düşmüşüz kızgın buhar olarak. P3 ve H3 ve 6. Burada da P3 ve H3'e ihtiyacımız olacağı için arkadaşlar, yani 3 durumdaki basınç değeri ve 3 durumdaki entalpi değerlerine ihtiyacımız olacağı için interpolasyonlarla buluyoruz arkadaşlar. Şimdi bu interpolasyon durumu sizin biraz kafanızı karıştırabilir. Ben size kaba taslak anlatayım. Şöyle ki arkadaşlar bizim değerimiz neydi? Bizim değerimiz 300 santigrat dereceydi. Her zaman tablo yani A6'ya gittik. Evet, kızgın buhardayız ama 300 santigrat dereceden asla ve kata çıkamayız arkadaşlar. 300 santigrat derece satırında bulunmak zorunda. Hangi 300 santigrat derece olursa olsun. Biz hangi değeri arıyoruz arkadaşlar? Hemen bakalım. Örneğin entalpi değerini arıyoruz. Entalpi değerini arıyorsak arkadaşlar buraya geleceğiz. Entalpiye bakacağız arkadaşlar. 300 santigrat derecede bizim elimizdeki özgür hacim neydi? Özgür hacim arkadaşlar 0.2 idi. Yani diyeceğiz ki arkadaşlar özgür hacim değerinin 300 santigrat derecede 300 santigrat derecede 0.2 olduğu yer lazım bize. 300 santigrat derece arkadaşlar ben aradım buldum. Özgür hacim değerinin 300 santigrat derecede 0.2 olduğu aralık 1.4 megapascal ile 1.2 megapascal olduğunu tablodan aradım ve buldum. 300 santigrat derece karşılık geliyor, görüyorsunuz arkadaşlar. 1.2 megapascal durumunda 0.21386 olduğunu görüyoruz. 1.4 megapascal durumunda ise 0.18233 değerini görüyoruz. Ve bizim değerimizin, yani bizim basınç değerimizin mesela 1.2 ile 1.4 arasında olduğunu anlayıp Bu özgür hacim değerleri üzerinden interpolasyon yaparak bu Pascal değerlerini kullanarak işte bu özgür hacim değerlerini ve 0.2 bizim elimizdeki özgür hacim değerini kullanarak bu özgür hacim değerimize, yani 0.2 özgür hacim değerimize karşılık gelen basıncı, bu aradaki basıncı buluyoruz ve yazıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde entalpi için de aynısını uyguluyoruz. Şu ikisi arasında yani 3046.3 ve 3040.9 değerleri arasındaki entalpi değerimiz, yani 0.2 özgür hacim değerine karşılık gelen entalpi değerimizi yine 0.21386, 0.18233 değerlerini de kullanarak entalpi değerimizi interpolasyonu çok rahat bir şekilde bulabiliriz arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. Çok ayrıntılı anlatamadım, gösteremedim ama güzelce açıklamaya çalıştım. Devam edelim arkadaşlar. Ve sonuç olarak P3'ü ve H3'ü bulmuş olduk. P3'ü 1.2879 olarak megapascal olarak, H3'ü de 3043.9 kJ bölü kilogram olarak bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bilgileri bulma kısmımız tamamlanmış oldu.